He? de burası işte şeker emlak. Bana bak Hüseyin, bu da olmadı gazeteye ilan vereceğiz artık ha. Tamam abla. Hadi yürü bakalım. burada <laughs> ne Şeker? Sana demedik mi lan o arazi biz alacağız diye? Abi vallahi ben satmadım ya benim alakam yok abi. Konuşma lan! Beni mi yiyorsun lan? Abi vallahi ben satmadım sana başka yerden arazi alırız abi. Başka arazi lan? dersiniz, ee, biz e, düz ayak e, kiralık bir, bir yer arıyoruz, e, bu emlakçı da var dediler, göremiyoruz biz, acaba burası emlakçı mı? Evet görmüyoruz biz hiç, sıkıntımız var, bahçe katı bir yer lazımdı, bize burada varmıştı dediler, köpeğimiz var, bizim hep şikayet geliyor, bahçe katı bir yer lazım, bize yok mu? Yok yok, sahibi yok, hadi sonra gelin. Ne zaman gelelim acaba? Sonra gelelim? Ne zaman gelelim? Çok sıkıntımız var. Bak çıkarken merdivenler, merdivenler. Z tamam. Zorlama istersen kardeşim. Sonra yine geliriz. Ne zaman geleceğiz Aa, geliriz ya? Geliriz, geliriz. İyi günler. Gel. Neresiydi kapı? Heh, burası. <laughs> 你不要！我他妈的想 Ramiz Bey? Evet. Ya niye açmıyor bu ya? Niye açmıyor? Ya? Of, mesaja geçiyor sürekli. Mesaj bırak abla. 20 dakika var yanarız valla. Ah, bu şey. Ah, bu şey. Ramiz abi vallahi kireç bu. Kemiklerimizi bir eritir bu. Toplu mezar gibi ya. ya seni öldürecekler mi Tamam çocuklar bu kadar yeter. Çekilin siz. Abi Allah musaf çarpsın kimseye söylemeyeceğiz be ya. Ne yapacaksın bizi öldürüp be abi. Ah Hüseyin ah ah. Lütfen öldürmeyin bizi lütfen. Ben mi dedim lan size emlakçıya girin diye? Ha? Abi isteyerek girmedik ki vallahi kader. Ben babamı arıyordum, isteyerek girmedik ya. Ben de ona yardımcı olmaya çalışıyordum. Lütfen öldürmeyin bizi, söz söylemeyeceğiz kimseye, söz. Hadi bakalım. Ramiz abi özür dilerim abi. Firuzan abla çok üzgünüm. Özür dilerim. Nene bir dua et, nene. eriştik Fatih'e ise 5 kişi. 5 kişi. Hadi üşey kaç. Kaç. Hadi çıkamıyorum. Git. Hadi. Parti parti dalalım. Biliyor musun ayarlarken yürü kaç. Tam ah. abi, Babamı bulduk biliyor musun? Ay sıçacağım babalığın şarap sararına! Yürü be! Çıkın